Merhaba. Şimdi doksan ikide gösterime giren Sarı Mercedes filmi. Senaryo Tunç Okan ve Macit Koper. Ee, uyarlama tabi Adalet Ağaoğlu, Fikrimin İnce Gülü romanından. seksen yedide çekimlerine başlanıyor. Türk, Alman ve Fransız bir ekip. Ee, Almanya'da çöpçü, gurbetçi Bayram'ın tüm hedefini Mercedes almak üzerine kurup Mercedes'i memleketi Ankara'nın o zaman bir ilçesi herhalde filmde geçen, oraya gösterebilme macerası. Hayatımda seyrettiğim en iyi yol filmlerinden biri ve en iyi sosyoloji. Ee, Almanya, gurbet ve Türkiye üçgeninde e, filmin sansürlenen de yerleri var. Çekim niye beş yıl sürmüş onu bilmiyorum. Niye bu kadar uzun sürmüş? Onu tam bilemiyorum. E, filmdeki sarı Mercedes e, W yüz on altı S serisi. Gerçekten mükemmel bir modeldir. Beşiktaş'ta ben çocukken komşumuzun, işte zengin bir komşumuz vardı. Onun makam arabasıydı, armatörün. Ee, ödüllü bir modeldir S W yüz on altı. Ee, İlyas Salman orada oyunculuğun zirvesinde tabii ki. Ama kast çok iyi. Yani kamyon şoförü. Bana bir kamyon şoförü tipi bulun deseler bugün, o orada oynayan adamı bulamam. Hiç konuşmayan, uzun Samsun içip burnundan sigara dumanı çıkaran kamyoncu. <laughs> Gülesim geldi. Onu bugün bile arasam bulamam. Onu nereden bulmuşlar? Ve Mercedes'in Edirne'den girişinden itibaren Ankara'ya kadar <laughs> parçalanma sürecine kadar geçen konu mükemmel. Sarı Mercedes yerli filmlerimde bir numara.